Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir ders videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde could, would, should ve might yardımcı fiillerimizden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu yardımcı fiillerimiz could, can'in, would, will'in, should, shall'in ve might de may'in geçmiş zamanda kullanılan yardımcı fiil halleri arkadaşlar diyelim ve dersimize başlayalım. İlk yardımcı fiilimiz olan could ile başlayalım arkadaşlar. Önce can yardımcı fiilini ele alalım. I can do dediğimizde arkadaşlar yapabilirim anlamına gelen cümlemiz. I could do dediğimizde yapabilirdim. Görmüş olduğunuz gibi can'in geçmiş zaman hali olan could'u kullandığımızda cümlemiz bir geçmiş zaman cümlesi haline geliyor. I could do dediğimizde yapabilirdim anlamına geliyor cümlemiz. You could do dediğimizde yapabilirdin anlamına gelen bu sefer ikinci tekil şahısta yaptığımız geçmiş zaman cümlemiz oldu. He could do dediğimizde yapabilirdi anlamına gelen üçüncü tekil şahısta yaptığımız geçmiş zaman cümlesi oldu arkadaşlar. We could do yapabilirdik. They could do yapabilirdiler. Bunlar da çoğul şahıs zamirlerimizde yaptığımız geçmiş zaman cümlelerimiz oldular arkadaşlar. Can yardımcı fiilinin geçmiş zaman hali olan could'u kullandığımız takdirde. Örneğin, he could speak English very well. O çok iyi İngilizce konuşabilirdi. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir geçmiş zaman fiili veya eki yok arkadaşlar. Sadece can yardımcı fiilimizin geçmiş zaman hali olan could'u kullandığımızda cümlemiz bir geçmiş zaman cümlesi haline geliyor arkadaşlar. Diğer örneğimize bakalım. We could get back there by five o'clock. Saat beşe kadar oraya dönebilirdik. Burada da yine can yardımcı fiilimizin geçmiş zaman haliyle yani could ile geçmiş zaman cümlesi yapımını görmüş olduk arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Could yardımcı fiili ile soru şekli yapılırken could öznenin başına getirilir. Her yardımcı fiilde hatırlatıyoruz arkadaşlar. Her yardımcı fiilde de soru şeklini yaparken bu kural geçerli arkadaşlar. Yardımcı fiil öznenin başına gelir. Hemen yapalım. Could I do? Yapabilir miydim? Görmüş olduğunuz gibi can'in geçmiş zaman hali olan could yardımcı fiilimiz öznenin başına gelerek geçmiş zamanda soru cümlesi yapmış olduk. Could you do? Yapabilir miydin? Could he do? Yapabilir miydi? Görmüş olduğunuz gibi çeşitli örnele, öznelerimizde Can yardımcı fiilinin geçmiş zaman hali olan could ile yaptığımız soru cümleleri de bu şekilde arkadaşlar. Örneğin, could you open the door please? Lütfen kapıyı açabilir miydiniz? Dediğimizde arkadaşlar yine burada görmüş olduğunuz gibi can yardımcı fiilinin geçmiş zaman hali could'u kullandık. Bir notumuz var. Parantez içinde de gördüğümüz gibi could yardımcı fiilini yapılan cümleler Türkçe'ye çevrilirken şimdiki zaman gibi düşünülür. Lütfen kapıyı açabilir miydiniz? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir geçmiş zamanda soru cümlesi ama Türkçe'ye çevrilirken şimdiki zaman gibi düşünüp öyle yazacağız arkadaşlar. Yani parantez içinde belirtilen not kısmımızda bunu anlatmak istiyoruz. Olumsuz yapılırken de could'dan sonra her yardımcı fiilde olduğu gibi not ekini, not olumsuzluk ekini getireceğiz arkadaşlar. I could not do, yapamazdım. You could not do, yapamazdın. He could not do, yapamazdı anlamına gelen olumsuz could yardımcı fiilimizle yaptığımız olumsuz cümlelerimiz arkadaşlar. Örneğin I couldn't dance very well. Ben iyi dans edemezdim. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer couldn't dedik arkadaşlar. Could ve not'ın birleşimiyle beraber okuduğumuz kısa hali couldn't arkadaşlar. I couldn't dance very well. Ben iyi dans edemezdim. Olumsuz soru şekli ise arkadaşlar could yardımcı fiilimizden sonra not olumsuzluk eki getirilerek yapılıyor arkadaşlar. Hemen cümlemize bakalım. Couldn't he get another job? O başka bir iş bulamadı mı? Görmüş olduğunuz gibi olumsuz soru şekli de bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Could yardımcı fiilimizden sonra not eki getirilerek. Diyelim ve devam edelim. Şimdi de arkadaşlar would ve should yardımcı fiillerimize bakalım. Will yardımcı fiilinin geçmiş zaman hali would'tur. Shall yardımcı fiilinin ise geçmiş zaman hali should'tur. Örneğin I will go dediğimizde ben gideceğim anlamına gelir. I would go dediğimizde ben gidecektim anlamına gelir cümlemiz arkadaşlar. Yani will yardımcı fiilimizin past hali yani geçmiş zaman hali would'u kullandığımızda cümlemiz bir geçmiş zaman cümlesi haline geliyor. Soru şekli yapılırken ise would ile would yardımcı fiilimiz öznenin başına gelecek. Her yardımcı fiilde olduğu gibi. Would I go dediğimizde ben gidecek miydim anlamına gelen geçmiş zamanda soru şeklimizi would ile yapmış oluyoruz arkadaşlar. Olumsuz şekli yapılırken de would'dan sonra not olumsuzluk eki getirilir demişiz arkadaşlar. Örneğin I would not go dediğimizde ben gitmeyecektim anlamına gelir. You would not go dediğimizde sen gitmeyecektin anlamına gelir veya wouldn't diye de okuyabiliriz arkadaşlar. Would ve not'ı birleştirerek.
Birinci şahıslarda genellikle will yerine shall ve onun geçmiş zaman hali olan should kullanılır arkadaşlar. Yani neymiş? Birinci tekil şahsımız olan I'dan sonra will yerine shall, geçmiş zaman halinde de onun geçmiş zaman hali olan yani shall'in should kullanacağız arkadaşlar. Fakat will ve would da kullanılabilir birinci tekil şahsımızda arkadaşlar. Bu da önemli bir notumuzdu diyelim ve devam edelim. Önemli not. Soru sorarken şimdiki zamanda will yerine genellikle would kullanılır ve böylece daha kibar bir ifade olur. Yani would you please give him this letter? Lütfen bu mektubu ona verir miydiniz? Görmüş olduğunuz gibi soru cümlesi yerine will yerine genellikle would kullandığımız zaman tanımadığımız birine karşı arkadaşlar daha kibar bir tavır belirtmiş oluyoruz. Would you please give him this letter? Lütfen bu mektubu ona verir miydiniz? Diğer örneğimize bakalım. Would you like a cup of coffee? Bir fincan kahve ister misiniz? Görmüş olduğunuz gibi gayet kibar bir dil var burada da. Would you like cümlesi kalıplaşmıştır ve birisine bir şey ikram etmek için kullanılır. Düz cümlelerde de kibarlık ifade etmek üzere want yerine would like kullanılır. Örneğin, I would like to see Mister Smith. Bay Smith'i görmek istiyordum. Görmüş olduğunuz gibi yine want yerine would kullanıldı. Burada düz cümlemizde arkadaşlar daha kibar bir ifade olması açısından. You shouldn't tell lies. Yalan söylemeyecektiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer de shouldn't'ın halini görmüş olduk. Olumsuz halini, shall'in past halini görmüş olduk. Olumsuz bir cümlede. Burada da shouldn't dediğimizde arkadaşlar tamamen kibar olması açısından söylenilmiş bir cümle olduğunu görüyoruz. Diyelim ve devam edelim. Şimdi de may yardımcı fiilimizin geçmiş zaman hali olan might'e bakalım arkadaşlar. May yardımcı fiilinin geçmiş zaman hali might'tir. I may go dediğimizde ben gidebilirim. I might go, ben gidebilirdim demek arkadaşlar. You might go, sen gidebilirdin. İkinci tekil şahsımızda yaptığımız geçmiş zaman cümlemiz oluyor. Soru şekli yaparken might öznenin başına geliyor. Diğer yardımcı fiillerimizde de olduğu gibi. Might I go dediğimizde arkadaşlar gidebilir miydim anlamına gelen geçmiş zamandaki soru cümlemiz oluyor. Might you go dediğimizde gidebilir miydin anlamına gelen geçmiş zamanda soru cümlemiz oluyor. Olumsuz şekli ise might yardımcı fiilimizden sonra arkadaşlar not eki getireceğiz. Olumsuzluk ekimiz.
I might not go. Gidemezdim. You might not go. Gidemezdin demek arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Önemli not. May yardımcı fiilinin iki anlamı olduğunu ve bunların birinci anlamının izin anlamı, ikinci anlamının ise olasılık anlamı olduğunu geçen derslerimizde görmüştük. Doğal olarak geçmiş zaman olduğunda da aynı durum vardır. Örneğin, Might I use your phone dediğimizde telefonunuzu kullanabilir miyim? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, might cümlemiz yardımcı fiilimizin başına geldiği için biz bunun geçmiş zamanda sorulan bir soru cümlesi olduğunu anlıyoruz. Ama izin anlamı yine geçmiş zamanda da aynı. Telefonunuzu kullanabilir miyim anlamına gelen bir karşımızdaki kişiden izin alma cümlesi soru anlamında arkadaşlar. Diğer örneğimize bakalım. He might be late that night. O, o gece geç kalabilirdi. Burada da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi might'in kullanımı bir olasılık anlamı taşıyor. Nasıl ki bu cümlemizde bir izin anlamı taşıyordu, bu cümlemizde de bir olasılık. Yani geç de gelebilirdi, erken de gelebilir anlamına gelen olasılık anlamı taşıyan yine bir might yardımcı fiilimizde kurulan cümlemizi gördük. Ayrıca dilek ifade etmek için de might kullanılır. Örneğin, You might tell me the, the truth. Bana doğruyu söyleyebilirdiniz. Bu cümlemizin yani Türkçe karşılığı lütfen bana doğruyu söyleyiniz. Görmüş olduğunuz gibi bir dilek, bir rica anlamına geldiğini de unutmuyoruz. Might yardımcı fiilimizle yapılan cümlelerimizin arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Şimdi de arkadaşlar bir okuma metnimiz var. Okuma metnimizin ismi Penny is going to Sweden. Penny İsveç'e gidiyor. Bakalım bakalım okuma metnimiz nasıl gelişiyor. Penny is going to visit her pen friend Anne in Sweden. Penny mektup arkadaşı Anne'ı ziyaret etmek için İsveç'e gidiyor. She is going to by boat. O gemiyle gidiyor. She saved fifty-two pounds for this journey. O bu seyahat için elli iki pound biriktirdi. Are you ready? Hazır mısın? Yes, I packed my suitcase. Evet, bavulumu hazırladım. Did you wrap Anne's present? Anne'ın hediyesini paketledin mi? Yes, I packed it in my suitcase. Evet, onu bavuluma yerleştirdim. Good, let's go. İyi, hadi gidelim diyelim ve okuma metnimizi bitirelim ve devam edelim arkadaşlar.
Ve dersimizin sonunda da bir kısa okuma metnimiz daha var arkadaşlar. Telaffuzumuzun gelişmesi açısından. Bu seferki okuma metnimizin adı The New House. Yeni ev anlamına gelen bir okuma, kısa okuma metnimiz. Görsellerimiz tamamen görsel zekaya yönelik akılda daha kalıcı olması bakımından kullandığımız görseller arkadaşlar. İlk cümlemize bakalım. This is the living room in Mister Smith's. Bu Bay Smith'in yeni evindeki salondur. Diğer cümlemize bakalım. This is the dining room. Bu yemek odasıdır. Diyelim ve bu kısa okuma metnimizle dersimizi bitirelim arkadaşlar. Bugünkü dersimizde could, would, should ve might yardımcı fiillerimizle cümleler yapmayı, soru cümlesi yapmayı ve olumsuz şekillerini gördük arkadaşlar. Bu yardımcı fiillerimizi aklınızda daha iyi kalması bakımından arkadaşlar bol bol tekrarlarla, cümleler yazarak daha iyi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlar kısmına yorumlar bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum.